Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, vaktiyle kralın bir tanesinin dört tane karısı varmış. Bu dört karısından dördüncüsünü aşırı fazla sever. Onun her istediğini yerine getirir. Yedirir, içirir, giydirir. Onu hiç ihmal etmezmiş. Üçüncü karısını ise dördüncü karısından biraz daha az sever. Onu da ilgilenir. Fakat o üçüncü karısının kendisini terk edeceğinden çok korkarmış. Başkasına gideceğinden çok korkarmış. Böyle bir korku içerisinde onunla da ilgilenir ama dördüncü karısı kadar onu sevmezmiş. Üçüncü karısını ise, ikinci karısını ise biraz daha az sever. Onunla da bütün sırlarını paylaşır. Ona güvenir ama fazla değer vermezmiş. Birinci karısını ise hiç sevmez, onunla hiç ilgilenmez, ona fazla değer vermezmiş. Fakat o birinci karısı ise bu kralı çok sever, içten içe çok sever. Kralın kral olmasına sebep birinci karısının ona yardımıymış aslında. Birinci karısının ona sağladığı imkanlarmış aslında. Fakat kral bu birinci karısına fazla da önem vermezmiş. Böyle bu kralın hayatındaki dört karısı zaman akıp gittikten sonra adam hastalanmış. Kral hastalanmış, ölüm döşeğine yatmış. Ve demiş ki ben mezarda tek başıma ne yapacağım? Bu karılarıma bir sunayım da bakayım hangisi benimle beraber mezara gelirler. Dördüncü ve en çok sevdiği karısını çağırmış. Demiş hanım ben şimdi öleceğim. Mezarda yalnız başıma kalmaktan korkuyorum. Benimle beraber oraya gelir misin? Ben sana dünyada yaşarken yemedim, yedirdim, içirdim, giydirdim. En çok seni sevdim ve en çok da sana güveniyorum demiş. Dördüncü en çok sevdiği bu karısı ne dese iyi. İmkansız demiş.
Mümkünatı yok. Gelemem demiş, hayat güzel. Ve ondan bir ümit bulamayınca üçüncü karısını çağırmış. Demiş, hanım, seni belki biraz ihmal ettim ama seni de severdim. Sana çok değer verirdim. Belki senin için gecemi gündüzümü kattım, senin için uğraştım. Ben ölünce benimle kabre girer misin? Üçüncü karısı demiş, maalesef. Hayat güzel, sen öldükten sonra ben başkasıyla evleneceğim. Üçüncü karısından da ümit kesen kral, ikinci karısını çağırmış. Hanım, sen benim sırdaşımdın, gönüldaşımdın, sana bütün sırlarımı anlatırdım. Sen bana çok destek oldun. Belki sana pek değer veremedim ama ben ölünce benimle beraber mezara, kabre girer misin? Bu ikinci karısı da maalesef senin istediğin bu iş olumsuz demiş. Ancak sadece seninle beraber kabre kadar gelebilirim, oraya kadar eşlik edebilirim. Daha fazla ileriye gelemem demiş ikinci karısı. Ve en çok sevdiği bu karılarından olumlu bir cevap alamayınca kral pek değer vermediği, önemsemediği, <clears throat> üzerinde fazla durmadığı birinci karısının sesi duyulmuş ileriden. Demiş, bey, ben seninle değil ki mezara kadar istediğin her yere gelirim. Nereye gidersen ben oradayım. Senden asla ayrılmam demiş. Bu kralın hiç sevmediği, önem vermediği, değer vermediği birinci karısı böyle cevap verince şaşırmış ve ağlamış. Gözlerinden yaşlar dökmüş. Ah demiş ki, keşke yaşarken senin kıymetini bilseydim. Senin bana değer verdiğin gibi ben de sana değer verseydim. Ama iş işten geçti.
Ve kral ölmüş. Şimdi bu hikayede anlatılmak istenen ne? Hikaye bu kadar mıydı? Değildi. Aslında bu bir temsildi, temsil. Neyin temsiliydi? Şunun temsiliydi. Kralın birinci karısı çok önem verdiği, değer verdiği, yedirdiği, içirdiği, giydirdiği, hiç ihmal etmediği karısı bedeniydi. Beden, can ne derse yaptı. Yedirdi, içirdi, giydirdi. Onun bütün ihtiyaçlarını karşıladı. Bedeniydi birinci karısı. Ama bu ölüm vakti gelince kendisini yalnız bırakacak. Can gidecek. Bu dördüncü karısı bu bedeni, canı. Üçüncü karısı dördüncü karısına göre biraz daha az değer verdiği, hayatını hep onunla geçirdiği, onunla onu kazanmak için zamanını harcadığı malı ve mülküydü. Üçüncü karısı. Ona çok değer verir, önem verir. Hatta kendisini bırakıp başkasıyla evleneceğini, başkasına gideceğini de düşünürdü. Ve işte onun o üçüncü karısı da malı. Ne dedi? Sen hayat güzel, öldükten sonra ben başkasıyla evleneceğim. Bir insan ölünce malı, mülkü başkasına kalır. O da onunla beraber kabre gitmez. Üçüncü karısı da malı ve mülküydü. İkinci karısı evladı, çoluk çocuğu, eşi, dostu, akrabası, hanımı idi. Onlara da dünyadayken sırrını paylaşır, onlarla dertlenir, onlarla hemhal olur ama fazla ihmal, onları da ihmal ederdi, fazla önem vermezdi ve ona da gel benimle kabre deyince ne dedi? Seninle ancak kabre kadar gelebilirim, daha ileri gidemem dedi. Evladı, eşi, dostu, çoluğu, çocuğu, bütün dostları da bir insanı sadece kabre kadar uğurlayabilir. Kabrine kadar gidebilir. Daha ilerisi yok. Birinci karısı hiç önem vermediği, değer vermediği, üzerinde durmadığı, Böyle olmasına rağmen sen nereye gidersen ben oraya gelirim diye buna cevap verdiği de amelleri. Salih amelleri. Sen nereye gidersen ben oraya gelirim. Sen beni sevmese de ben seninle beraberim diyen salih amelleri. İşte insan ölünce sadece salih ameli onunla beraber kabre girecek ve onunla beraber olacak. Bunun dışında eşi, dostu, evladı, çoluğu, çocuğu, malı, mülkü, saltanatı ve bedeni kendisini terk edecek. O kralın hikayesindeki temsil bunu anlatır. Şimdi En'am suresi 27 ve 28'de olsun, Müminun suresi 99-100'de olsun. Yüce Allah bu meseleyi ezanımız okunur şöyle kısaca özetleyeyim, anlatır. Mesela o En'am suresi 27-28'de o inkar eden öldükten sonra diyecek ki Ya Rabbi beni geri dönder tekrar. Allah da olumsuz diyecek. Müminun suresi 99 ile 100. Ayetlerinde de hatta izâ câe ahadahumul mevtu, onlardan birisine ölüm gelip çattığı zaman kâle rabbirci'un diyecek ki Rabbim beni geri çevir, dünyaya çevir. Hani ne dedi kral? Ah keşke dünyadayken sana değer verseydim, yaşarken sana değer verseydim de senin bu kıymetini bilseydim dediği o birinci karısını orada işte temsilen onun salih ameliydi, iyi işleriydi. Diyecek ki Rabbim beni geri dönder, geri çevir. Niye? Niye geri çevireyim? لَعَلِّ أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ كَلَّا. Dünyadayken benim terk ettiğim yerdeyken yapmam işleri, salih amelleri işleyeyim de ondan sonra canımı al, ondan sonra öldür. لَعَلِّ أَعْمَلُ صَالِحًا, salih amelleri, işte namazlarımı kılayım, oruçlarımı tutayım, zekatımı, haccımı vereyim, yapayım. Helallardan yiyeyim, haramlardan sakınayım. Emirlerini yapayım, yasaklarından uzak durayım. Bir gün daha fazladan sabah namazına camiye gideyim. Bir gün daha fazladan sadaka vereyim. Yalvaracak orada. Yüce Allah ne diyecek? Kella, hayır. لَعَلَّ أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ كَلَّا اِنَّهَا هُوَ قَائِلُهَا. Senin bu sözle söylediğin boş sözden ibarettir. Senin bu söylediğin boş sözden ibarettir. Seni dünyaya göndersem yani tekrar, sen yine aynısını yapacaksın. Ben biliyorum seni.
Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'asun. İnsanların dirilecekleri güne kadar senin için bir berzah vardır artık. Diyecek Yüce Allah da o öldükten sonra tekrar dünyaya dönmek isteyen kişiye dönüş yok, senin için bir berzah vardır yeniden diriliş gününe kadar. Berzah kelimesi değerli kardeşlerim, dünya hayatının bitip asla ve asla bir daha geri dönme imkanının olmadığını ifade eden bir kelimedir. Berzah kelimesi. Yani asla dönüş yok manasındadır. Senin için bir berzah vardır. Senin için artık kesinlikle dönüş yoktur. Ne zamana kadar? İlâ yevmi yub'asun, insanların dirilecekleri güne kadar sen böyle bekleyeceksin. Demek ki değerli kardeşlerim, bu anlattığım kralın dört karısı kıssasında ve Yüce Allah'ın bu ayetlerinde şunu anlıyoruz. Dünyadayken bu bedenimiz, malımız ve evlatlarımız hepsi bizi terk edecek. Sadece bizim salih amellerimizle bizimle beraber ruzi mahşere gelecek ve bu salih amellerimiz olmadığı takdirde biz geri dönmeyi isteyeceğiz. O takdirde de bizlere hayır cevabı verilecek. Allah'ımız ruzi mahşerde yüzü gülenlerden eylesin.
Ve la tuhzini yevme yub'asun yevme la yenfa'u malu ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. Amin. Şuara suresinin 87. ayet-i kerimesinde İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bu dua ile bitirelim. Diyor ki ey Rabbim, beni kıyamet günü mahzun ve mahcup etme. O gün insanlara ne malı fayda verir ne de evladı fayda verir. O gün sadece insana selim bir kalple, ihlaslı ve samimiyetle, salih amelle gidişi fayda verir. Allah'ım bizler de İbrahim Aleyhisselam bu duasını ediyoruz. Bizler de ruzi mahşerde salih amellerle hemhaleyle ruzi mahşerde pişman olanlardan, nadim olanlardan eyleme. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.